Deniz Zeyrek, İktidarın avantajları ve handikapları. Son zamanlarda siyasette dengeler değişiyor mu? İktidar kanadı sürekli dengenin kendi lehlerine döndüğü algısını yaratıyor. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın ABD'de PBS kanalına verdiği röportajda söylediği 2023 seçimlerini kazanacağız sözleri de bu özgüvenin tezahürü gibi duruyor. Gelin iktidarın propagandasının zeminine bakalım ve arkasında neler var madde madde irdeleyelim. 1. İktidarın en büyük avantajı devletin bütün gücünü kullanıyor olması. Örneğin Tayyip Erdoğan'ın yoğunlaşan dış temasları var. Rusya-Ukrayna krizinin çözümünde Erdoğan'ı Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri ile eşdeğer gösteren haber ve yorumlar var. Erdoğan'la Rusya lideri Vladimir Putin'in dostluk seviyesini gösteren fotoğraflar, Avrupa enerji krizi yaşayacak ama kriz bize yansımayacak ve Avrupa Birliği ve NATO bizi dışlarsa bizi baş tacı yapan Şangay Beşlisi var söylemi sizin de dikkatinizden kaçmamıştır. Erdoğan'ın Taşkent'te çekilmiş bir fotoğrafının ya da New York'ta Central Park'taki insanlarla karşılaşmalarını dahi Erdoğan'ın dünya lideri olduğuna yoranlar oldu. Bunlar büyük bir gurur tablosu olarak gözümüze sokulmaya çalışıldı. İktidarın değerlendirmelerine göre devlet kaynaklarıyla yapılan büyük projeler vatandaşın iktidara olan güvenini yüksek tutuyor. Bu nedenle sosyal konut projesine büyük bel bağlanmış. Seçim öncesinde birçok ilde sosyal konut temel atma töreni yapılması planlanmış. Diğer taraftan vitrininde insansız hava araçları olan Milli Savunma Sanayi seçim öncesinde fiilen dolaşıma sokulacak. Yerli ve milli doğalgazımız ve yola çıkacak yerli ve milli otomobil TOGG'la ilgili haberleri daha sık okuyacağız. Üçüncü ayak uygulanan seçim ekonomisi hamleleri olacak. Asgari ücrete ve kamu çalışanlarının ücretlerine yapılan zam, 3600 ek gösterge düzenlemesi, KYK kredi faizlerinin silinmesi, 30 milyar lira ile 6 milyona yakın kullanıcının icralık elektrik doğalgaz borçlarının silinmesi şu ana kadar gördüklerimizdi. Aralıkta asgari ücrete ve memur emekli maaşlarına görülmemiş bir zam yapılacak. Emeklilikte yaşa takılanlar sorunu çözülecek. Seçimden sonra karşımıza büyük bir fatura çıkacağı bilindiği halde. Hedefte Ocak ayından itibaren vatandaşların gelirlerini olağanüstü artırmak ve en azından 4-5 ay hayat pahalılığına karşı alım gücünü en üst düzeyde tutmak var.
2. İktidarın en büyük ikinci avantajı muhalefetin dağınıklığı. Altılı masadaki kavga hali iktidarın ekmeğine yağ sürüyor. Düzeltirse yine mevcut iktidar düzeltir propagandasına malzeme yaratıyor. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı belirlerken yaşadığı sorunlar, içerideki HDP kavgası iktidar tarafından sürekli kaşınıyor. Muhalefet bunlarla uğraşırken kriz ortamına yeterince dikkat çekemediği gibi sorunların çözümüne dair projelerini de yeterince duyuramıyor. İktidar bu değerlendirmeleri yapıyor ama avantajlar kadar handikapları da var. Örneğin muhtemel seçim kampanyası Erdoğan'ın adaylığı üzerinden yürüyecek ve bu durum AK Parti'yi çok geri planda bırakacak. Bu da parlamentodaki sandalye dağılımı açısından AK Parti için ciddi bir olumsuz sonuç doğuracak. Bu arada kriz ortamının can alıcı bir şekilde yaşandığı ekonominin toparlanması konusunda evdeki hesap çarşıya uymayabilir. Ekonomi daha da kötüye gidebilir endişesi çok yüksek. Resmi enflasyon Ocak'ta düşse de fiili enflasyon ve hayat pahalılığı daha fazla artabilir. Bu da seçmenin krizi daha çok hissetmesiyle sonuçlanabilir. Dış politikada ise iktidarın yeni siyasi tercihlerinin doğuracağı olumsuzluklar Türkiye'ye iktidarın başarısızlık algısını besleyecek bir fatura çıkarabilir. Erdoğan'ın karşısındaki en ciddi sorunlardan biri de şu. Bugüne dek kutuplaştırıcı bir siyaset izledi, ağır bir dil kullandı ve toplumun önemli bir kesimini karşısına aldı. O kesimin oyunu almadan seçim kazanması zor görünüyor. Bu yüzden kampanya sırasında bu kesimlerle helalleşme ihtiyacı duyacak. Bu konuda atacağı adımlar hem ikna edici bulunmayabilir hem kullanacağı yeni söylemler ittifak ortağının tepkisini çekebilir. Neticede hem Erdoğan hem iktidar partisi muhalefetteki dağınıklığa ve devletin gücüne güvenip seçimi bir kez daha kazanma hayali kursa da avantajlarından daha etkili görünen handikapları var. Bu yüzden de seçimler konusunda da evdeki hesap çarşıya uymayabilir. Deniz Zeyrek.